Var git ölüm
Ben SMA hastası Yunus Emre'nin annesiyim. Yunus Emre 12 aydır bu hastalıkla savaşıyor. SMA hastası bir bebeğin annesi olmak demek, yüreği yangın yeri bir anne demek. Nefes alamayan bir anne demek, gecesi gündüzü olmayan bir anneyim. Evladım için gece gündüz çabalıyorum ama evladımı hala ilacına kavuşturamadık. Ne olursunuz, bu anneler gününde evladım bana gelemedi. Diğer evladım bana koşarken Yunus Emre'nin bana koşamaması benim için çok zor. Evladımı kaybetmek istemiyorum. Beşiği boş olsun istemiyorum evladımın. Ben evladımın mezarına gidip gül bırakmak istemiyorum. Ne olursunuz bir dahaki anneler gününde evladım bana koşarak gelsin. Sizlerden başka bir şey istemiyorum. Ne olursunuz bir anneyi gözü yaşlı bırakmayın. Evlat acısı yaşamak istemiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Evladım için sizlerden destek bekliyorum. Bizim sizlerden başka kimsemiz yok. Ne olur kapınızdan bizleri geri çevirmeyin.